Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün elimiz ayağımız kopmadan buradan geçmemiz lazım. Şu topu alacağım arkadaşlar, şuraya koyacağım. Ve bu böyle patlayacak. Arkadaşlar siz bu oyunu biliyor musunuz? Bilenler ismini yazarsa, doğru çıkarsa hepinize tek tek kalp atacağım. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ve kendimi öldürmeye çalışacağım. Arkadaşlar herhalde şuradaki şeyi görüyor musunuz? Koptuk ama arkadaşlar. E buraya kadar gelmişken şurada bir takip butonu var. Ona basmadan sakın geçmeyin arkadaşlar. Bakın ortalığı çünkü berbat ediyorum ona göre. Arkadaşlar. Neyse devam edelim. Yalnız arkadaşlar e, kanalım güzel mi? Ya saçma saçma şeyler söylüyorum diyorum da ama ben bunları yapmak için emek veriyorum. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.